Selamun Aleyküm. Et benleri ve siğillere son sayfasından bir ilaç aldım. Aşağı yukarı başımın tam şu bölgesinde on beş yirmi yıldan beri olan siğil e, ve sürekli büyüyordu bu siğil. Ameliyat etmeyi düşündüm. Ameliyatla aldırmayı düşündüm fakat e, bu et benleri ve siğillere son sayfasını bu, gördüğümde denemek istedim. Ve gerçekten bir hafta içerisinde şu bölgede kuruyup düştü. Allah razı olsun. Hocam tavsiyesiyle e, yapmış olduğum ilacı sürdüm, kullandım. Ve gördüğünüz gibi iz de kalmadı. Şu an herhangi bir iz de yok. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçektir. Kendisine inanabilirsiniz. Sonuç ortada. Allah razı olsun. Herkese iyi akşamlar.